Merhaba. Merhaba. Merhaba, kolay gelsin.
Oo, sağ olun. Size de kolay gelsin. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa, bu ne kadar?
Estağfurullah, bizim size hediyemiz olsun.
Olmaz, onu kabul edemem.
Bugün kazı yok galiba.
Sonuçta olay mahalı. Biraz ara vermek zorunda kaldık. Ee, bir hançer arıyorum ben.
Ee, istediğiniz özel bir şey varsa siz bana söyleyin. Ben sizin için yaparım.
Teşekkür ederim.
Demek Ziya Cevran ha? Şeytanın bile ne aklına gelmezdi. Ben sizi bu işteyken birliktesiniz zannediyordum.
Öyle zaten.
Ama her şeye rağmen onu gözden çıkardınız. Hem de en büyük destekçiniz.
Herkesin alternatifi vardır. Üstelik Ziya Cevran ölmedi değil mi?
Ama siz de alacaklarınızı alamadınız.
Kim diyor? Ölsünler ya da ölmesinler. Hı? Her eylem kaosu tetikliyor işte. Benim istediğim şey. Üstelik Ziya Cevran kendini öldürmek isteyenin Nizamoğlu olduğunu sanıyor. Baştakileri kutuplaştı mı? Halkın kutuplaşması da uzun sürmez.
Siz çok tehlikeli bir kadınsınız. Ha, e, bu arada bunun e, daha değişik ebatları var. Ben isterseniz size onları da göstermiş olayım. Müsaadenizle.
Ah, merhaba.
Merhaba. Ee, alabilirim değil mi?
Aa, tabii ki, tabii ki, buyurun. Ha, yalnız e, hayal kırıklığına uğramayın. Gazeteyi Türkçe basıyoruz.
<laughs> Olsun. Ha. Bu e, Hatay'ın üç bin yıllık Türk tarihi. Ha. Yazan Ayşe Kalender. Ayşe Kalender kim?
Ha, Barış Binbaşı'nın eşi. Bu arada sizin eh, Türkçe okuyabildiğinizi bilmiyordum.
Ya <laughs> uzun zaman kaldım Türkiye'de, öğrenmek için fırsatım oldu.
Ne güzel.
E, gazete için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Aa, e, Zühtü Bey'in başına gelenleri duydum, çok üzüldüm ya. Ya hala içeride mi?
Evet, hala göz altında. Biz de böyle bekliyoruz işte. Ha, bu arada sorduğunuz için sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
İyi.
Türkmelerin ve Oğuzların ataları Sakalar, milattan önce yedinci yüzyılın ortalarında hükümdarları Oğuz Han önderliğinde Batık şehir adını verdikleri Antakya'yı zapt etmiş ve on sekiz yıl boyunca ellerinde tutmuşlardır.